Kal burada. Gel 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 gel. Kal burada. Tam burada kal. Tam burada kal. Ortaya hazır. Vur. Nova at. Bir de 45 vur. Bir de Z tek çevir. Irkı kaldırdık ha. Bir Z tek daha çevir. Geri gel. Bekle. Bekle. Normal tozunu bas vur. 3 tane at. Öndeki partiye bir tane hazır. Vur. İlerle yürü. Ortaya hazır, ortaya. Ortaya, ortaya, ortaya. Vur. Sonra geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Onum yok.
Ben kaçtım. Bekle, bekle, bekle. Ortaya hazır. Vur. 10k kaldır. Kaldır 10k'yı.
10 aldım. 10 aldım.
Efekt verme. Hazır maksimumuna vur. Nova da at.
Map düştü.
45 de vur. Vur. Gel sonra geri. Kıpraşma. Vur. İleri de at.
10k aldım.
Kutuya bakıyorum ben. Ağaçtan vur. Nova da at sağlı.
10 aldım.
Önüne 70 hazır. Vur. İkilerle yürü. Yürü dipten yürü. Sol iç geliyor hazır. Yürü. Yürü. Sağlı sağlı sağ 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 sağ. Vur. Nova da at.
Ben aldım.
Gel çık geri. Çık geri. Sağlı. Vur.
10 aldım.
Yakında kaldım, beni çekin.
Durma. Taşın arkasına direkt 70'lere devam et. Durma hazır sağlı. Vur. Hemen 60 çevir oraya. Üf vur vur vur.
Ha yürüdüm yanlış.
45 de çevir. 45 de çevir. Geri gel. Direkt ileri vur. 60 da çevir.
Almadım.
10,
45 de çevir.
1,
İşte bu.
Vur şimdi. 60 çevirsen oraya.
10 aldım.
Geri gel bize atla.
Çok iyi on lan. Vur. Geri gel sonra. Kafaya Nova vur. 45 de at. Yürü sollu yürü. Dipten. Vur. Sonra geri gel. Staff oyna arkaya Nistre. Staff oyna. Staff oyna şunu. Sadece staff oyna. Vur. İkilerle yürü. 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 Vur.
10 aldım.
Kafaya Nova hazır. Vur.
1.
10.
Z'den staff oyna sonra. Bayağı yürüyeceksin Fox River. Hazır. Vur bir tane.
Çalmaya başladım.
İkilerle yürü.
Direkt okçunun Z'sinden.
Vur. Nova da at.
Aldım.
Sollu maksimuma. Vur. Nova da at. Ya oğlum bak çıldırıyorum.
Aldım onu.
Çok kişiye vurduk.
Geldi geldi geldi.
Geldi de abi. Daha fazlasını hak etmiyor bu oraları ya. Sürekli 5 kişi 6 kişi. Sol match vuracak. WR oyna.
Evet dur şimdi dön. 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 Kal burada bekle. Tepeye hazır. Vur. Nova'da atsana.
Tiger DB'li.
Kal burada. İmiz kaç saniye? Gel benimle. Gel benimle. Gel benimle sağlı. Sağlı. Allah'ın adını verdim yürü. Ağaca hazır. Vur.
10 aldım.
Nova da at.
Nalbant sana bir tek aldım.
Arkaya giden kim?
Bir adım bekle, bir adım bekle. Hazır. Dön 70'leri yok. Uzat uzat 70'leri. Ağaca doğru yürü, ağaca doğru yürü. Bas tozunu 70 ağaca hazır. Vurur. 60'ını da vurur, öldüler. Bravo. İki parti mi varmış ya orada?
İki partiydi.
Gel yere. Gel yere.
Diyeceksin. Vur çiftle. 2'ye devam et aynı yere.
Geldi mage.
Mage var sol.
10K. 60 çevir. Evet. Vurur 60 çevir.
Vurmuyorlar.
Bizi görmediler. Sağda mage bulut.
Bizi yürüttüğü için bağırdım.
70 ağaca. Ağaca 70. Vur.
Nekrotek.
60 çevir şimdi. 60 çevir. 60 çevir. Irk bakayım.
Helal takım.
Tekle şimdi basasın. Geri bir adım geri gel. Geri gel. Kafana 70. İçin safla, için safla, için safla, için safla. Koş. Elgun'a koş. Elgun'a koş. Kafana 70.
Elgun DB.
Vur şimdi. 60'da çevir.
Ben sana bir tek aldım. Bir de 10 aldım.
45'te vur. 45'te vur.
Öldü. Hepsi öldü.
Hadi kardeşim. Hadi hadi.
Benle yürü. Devam et yürümeye. Bas pembe tozunu. Soldan yürüsene Berk. Yürü. Yürü. Berk'in arkasından yürü. Yürü bayağı yürü. Bayağı yürü. Bayağı yürü. Kaldır on kanı. Vur. 3 tane atsana önüne. 3 tane at. Çiftle. Çiftle havada çiftle. En azından şurayı kaldıralım. Güzel tekli. İyi tuttun ha. Aldım seni.